Türkiye'nin en çalışkan, en azimli iş insanlarından birinin hikayesini anlatıyoruz. Ahmet Nazif Zorlu. Zorlu'nun hikayesi zenginlikten değil, yokluktan başlıyor. Henüz 15 yaşındayken okulu bırakıp ailesinin tekstil işine yardım etti. Hayatı boyunca erken kalkıp çok çalışan kazanır inancıyla yaşadı. Zorlu, genç yaşında pazarlarda kumaş sattı. Bazen kamyon kasalarında, bazen soğuk atölyelerde sabahladı. Ama hiç vazgeçmedi. Çünkü aklında hep aynı hedef vardı: dünya markası olmak. Yıllar içinde küçük bir atölyeyi koca bir imparatorluğa dönüştürdü. Zorlu Tekstil, Vestel, Avrupa'nın en büyük tekstil üreticilerinden biri. Türkiye'nin teknolojideki gururu. Vestel'in büyümesi ise tamamen onun vizyonuyla oldu. Ahmet Nazif Zorlu'nun başarı formülü belli. Çalışmak, öğrenmek ve pes etmemek. Kendisi sık sık şu cümleyi söyler: "Başarı cesaretle başlar." Bugün Zorlu Holding, enerji, tekstil, teknoloji ve gayrimenkul alanında Türkiye'nin en büyük gruplarından biri. Ama tüm bu dev yapının temeli, bir zamanlar pazarda kumaş satmaya çalışan bir gencin hayallerine dayanıyor. Bu hikayeyi Zorlu'nun sözüyle bitirelim. Hayatta hiçbir şey kendiliğinden olmaz, emek verirsen yükselirsin.